Siyah Kürtçe yazmayı denedim. Olmuyor, yazamıyorum. Türkçem de iyi değil. İki arada bir derede kalmışım. Kürtçe düşünüyorum, olmuyor. Türkçe düşünüyorum, hiç olmuyor. Seni nece düşüneyim, ben de bilmiyorum. Bir bakıyorum aklımdasın. Anlıyorum ki sen bütün dürlerle düşlerimdesin. Dağlara vurulduğum gün ben ölmüşüm Sirya. Artık hiç yaşamıyorum. Sana kızmışam çok kızmışam Beni bırakıp gittin Sanki sen mi kurtaracaksın bu dünyayı Elin adamlarıyla geziyorsun dağlarda Hoş, sen erkek kızsan biliyorum Lakin zoruma gidi Geçenlerde bir korucuya fena bozuldu kafam Ulan git diyor şeytan, vur şu alçakı Çık dağa, git yanına siryanın Seni bulur muydum, bilmiyorum Ama arardım seni, Kerem gibi ben seni Diyarbakır'ım gibi sevmişim, Sırya Bilisan, ben hiç televizyon haberlerini izlemezdim. Sen gittikten sonra Türkçe, Kürtçe, hatta İngilizce bütün haberleri izleyeyim artık. Haberin yoktur belki. Bir kitap bile okudum. Gerçi bir şey anlamamışım ama olsun. Artık ben de bir kitap okuyabiliyorum. Senden sonra değiştim. Çok değiştim. Artık hırkızlık yapmayayım dinar koklanmıyor, cigara da sarmıyor, yalan yok. Bazen ufaktan içki içiyem, hepsi o. Arkadaşlar bana çok değiştin diyorlardı. Senden sonra partiye gittim. Bir defasında seni sordum, acayip kız diler. Bir daha da yüzüm tutmadı, gitmeyem artık. Dünyaya küsmüşüm Sırya dünyaya. Benim gibi birini neden sevdin, hiç anlamıyorum. Belki de hiç sevmeden, Arkadaşlar değil, seni yalandan sevmiş, dağa götürmek için. İnanmayayım onlara. Ben biliyorum, sen beni cehennemler gibi sevdin. Çünkü ben de öyle sevdim. Hem sevmek zor bir iştir, yürek ister. Bak ben seviyorum, bu yetmez mi? İlle de dağa mı vurmak lazım, anlamıyorum. Bak ne kadar yürüyüş olsa hepsine gidiyorum, vurup kırıyorum. Artık ölümümüz geliyor bana. Zaten ben yaşamıyorum ki, Bekleyem ki bir kliplot kopsun, tümünü kışlayayım belki cesareti yoktur değilsin. Sana yemin edeyim, geçenlerde hiç sebepsiz indirmişim bir polis arabasının camlarını. içim rahatlamış, neden mi? Ben de bilmiyorum, belki de senin için. Hatırlıysan, sen bana sevgi emektir diye...